Bugün yirmi dokuz Mart Cumartesi saat on iki otuz dört. Bugün Ramazan ayının son günü. Yarın bayram. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutlarım. Sevdiklerinizle birlikte nice bayramlar dilerim. Değerli arkadaşlar, videomuzun bir tanesinin altına güzel bir yorum gelmiş. The Özkoç şöyle yazmış. Hocam selamlar. Güne başlarken o gün short mu aramalıyım, long mu aramalıyım? Bunu B T C'nin durumuna göre mi karar vermeliyiz diye bir çok güzel soru sormuş değerli arkadaşlar. Ben güne başlarken ne yapıyorum? Şimdi size onları anlatayım. Soruları cevaplayarak devam edeceğim. Arkadaşlar öncelikle gün çok uzun bir gün. Yani buradaki güne başlarken dediğimiz konu günün neresi? Daha önceki videolarda ben bahsetmiştim. Yani mesai saatlerine ne zaman başlamalıyız? Sabahçı mıyız, akşamcı mıyız? Yani sabah yedide mi biz mesaiye başladık? Yoksa benim gibi keyfe keder hafta sonu bugün Ramazan ayının son günü, yarın bayram, hani böyle bir günde mi trade yapmak istiyoruz? Bunların arasında çok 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 büyük farklar var. Şöyle, yani işlem yapacağımız gün hafta sonuysa bir sonraki günde, e, insanların rağbet etmesi biraz daha azsa, şimdi diyeceksiniz ki ya Ramazan bayramının kripto paralar üzerinde etkisi var mı? Var arkadaşlar. Şöyle hani Müslüman aleminden mi kaynaklı bilemiyorum, Türklerden mi kaynaklı? Ben Türklerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Böyle özel günlerde ya volatilite çok düşüyor ya da inanılmaz derecede çöküşler, çıkışlar. Yani inanılmaz şeyleri biz, e, hep bayramlarda görüyoruz. Ben çok ciddi bir çakılmayı Kurban Bayramı'nda görmüştüm. İşlemde değildim. E, o yüzden hani önemli günlerin öncesinde miyiz? Yok onun arifesinde miyiz? Yoksa, e, tatil gününün içinde miyiz? Şimdi güne başlarken derken bunun ucu çok açık. Fakat bugünü normal bir gün olarak değerlendirirsek, diyelim ki bugün cumartesi ve saat on iki otuz altı. Sizin canınız, e, işlem yapmak istedi ve geçtiniz bilgisayarın başına. Ben nelere bakıyorum? E, size kısacık onlardan bahsedeyim. Size de yol haritası olmuş olur. Öncelikle Bitcoin'imiz, tabii ki grafiklerimiz önümüzde açık olacak. Burada dikkat etme, dikkat ettiğim şey benim şu. Büyük zaman diliminden küçük zaman dilimine göre devam ediyorum bakarken ve küçük zaman dilimindeki volatiliteleri arıyorum. Bakın çok basit aslında. Şimdi bilgisayar başına geçtik. Diyelim ki normal bir gün bugün. Hemen ben bir gün öncesine bakıyorum. Yani ne zaman açtıysam nerede olduğumu anlamaya çalışıyorum günlük grafikte. Buradaki günlük grafiğimizde bizim seksen üç bin yedi yüz seviyesinde olduğumu şu an idrak ediyorum. Linreg'in negatif bölgesinde olduğumu görüyorum. Üzerinden satış baskısı geldiği net görünürken bakın yine günlük grafikte R S I S M I'yi kesmiş. Şimdi, e, bir gün öncesinde de V T cross barım benim kırmızı yanmış ve burası negatif bölgede olduğum için biraz daha böyle, hani dedim ya bugün cumartesi, yarın bayram, belli bir volatilite olmayabilir. O yüzden bu böyle pıtı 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 biraz biraz bize gelebilir. Fakat dört saatlik grafiklerde bu biraz bir düzeltme verecektir. Şöyle bir düzeltmesini yapacaktır. Ee, gelecekse geri geri bu şekilde gelebilir. Şimdi grafiklerde Bitcoin'in hani analizinde başka anlamamız gereken bir şey yok arkadaşlar. Çünkü gün içerisinde haber çıkabilir. Dediğim gibi tatile girebiliriz ya da, e, çok önemli dediğim gibi haberler olabilir ve bu çöküş yaşayabilir ya da pump yaşayabilir. Biz şu an saat kaçta biz işleme başlayacaksak o anın bir fotoğrafını çekerek devam etmek zorundayız. İkinci grafiğim ise Bitcoin'in dominansı. Bakın şimdi, e, size Udemy kursu içerisinde bir şeyden bahsetmiştim. Bitcoin ile dominans ilişkisinden bahsetmiştim. Orada bir grafik var. Orayı tekrar açıp bakın. Şimdi bunun iki kere iki eşittir dört gibi bir kuralı yok. Yani Bitcoin dominansı yükselirken Bitcoin de yükseliyorsa, e, altcoin'ler ezilir. Bu bir kural. Evet, ama buradaki gibi şimdi Bitcoin'in dominansı yükseliyor, e, fakat Bitcoin'in kendisi geri geri geliyor. Yani şimdi burada varyasyonlar var. O yüzden, e, size o Udemy'de anlattığım Bitcoin dominans ilişkisindeki mantığı öncelikle anlamak için kendinize zaman vermeniz lazım. Burada benim anladığım ise arkadaşlar dominansta biraz artış var. E, çok aman aman bir hacim yok. E, ve dediğim gibi buradan birazcık bir P MAX'ten düzeltmesini yaptıktan sonra Bitcoin hafif hafif geriye gelecektir. Fakat değerli arkadaşlar şimdi, e, bu gün içerisinde long mu aramalıyım, short mu aramalıyımın cevabı bu da değil. Dedim ya hani gün neresi? Ben sabah yedide mi mesaiye başladım akşam yediye kadar? Şimdi akşam yedide mi mesaiye başladım sabah yediye kadar. Şimdi bunun arasında da çok büyük fark var. Şu an saat on iki kırk. Şu an geldiğimiz durumda ise ikinci bakacağım şey benim mutlaka ve mutlaka coinlerin funding rate'leridir. Funding rate'ler çok önemli arkadaşlar. Yani F R bu finansman oranlarını daha önce ben canlı yayınlarda bile bu pump işlemlerine katıldım. Defalarca işlem yaptım. Yani futures işlemlerde benim grafiklerden, Bitcoin'den, dominanstan sonra hemen karşıma alacağım şey funding rate'lerdir. Hangi coin'in funding rate'i ne aşamada? Peş peşe yeşiller yanıyor mu? Günün en yükseleni hangisi? Şimdi bakın, bir sonraki konu da şu aslında, hemen şöyle toparlayayım. Listemden günün en yükselen coin'i hangisi, en düşeni hangisi, buna bakıyorum. Sonrasında funding rate'lere bakıyorum. Sonrasında da hemen şuradan size işlemde kaçmadan, ee, bir şeyleri göstereceğim çünkü. Volatilite botuma bakıyorum. Çünkü, e, ben bu kadar coin'in anında ne yaptığını listeden taramam pek mümkün değil. O yüzden biz volatilite botu kullanıyoruz. M bir Hammer botunu da yenice scalping eğitimi için açtık. Oradan da destek alıyorum arkadaşlar. Şöyle, şimdi, e, burada yıldızlı, ünlemli bizim alarmlarımız var. Hemen şimdi hani long mu aramalıyım, short mu aramalıyım sorusunun içerisinde bir detay daha var. Şu an ekranda görüyorsunuz Mavia'da bir alarm geldi. Hemen bakacağız. Ee, ve ben long işleme girdim yıldız geldiği için. Ama, hep ama var. Bunları lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şimdi, e, Mavia'dan tam şurada hemen tekrar bakalım saat kaçta geldi? on iki on sekizde. Tam şurada bir alarmımız gelmiş. Şimdi, e, ne gelmiş? Gayet güzel bir alarm gelmiş. Bak buradan yıkılmış, yıldızlı bir alarmım gelmiş. Diplere sarkmış. E, sonrasında beş dakikalıkta bir uyumsuzluk var. Fakat büyük grafiğe geldiğimde şimdi bir sorun var. Şurada mum yok. Mum gitmiş. Bakın burada da yok mum. <laughs> Mumu çalmışlar. <laughs> Şöyle arkadaşlar, ben de, e, bu işleme girerken gördüm. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Şurada mum yok. Bakın bir günde bir kırk dokuzdan ayın on altısında, bugün ayın yirmi dokuzu, bir kırk dokuzdan coin'e bir şey olmuş. Ya hacklenmiş ya delist haberi gelmiş.
dört saatin içerisinde reelde yüzde yetmiş iki, yani on x işleme giren birisi demek ki yüzde yedi yüz yirmilik bir eksi short gelmiş. Şuralarda zaten terste kalan birisine eyvah eyvah, e, bu coin buradan tekrar bir buçukları bir daha görmeyecek arkadaşlar. Bakın Mavia not alın, bu coin bir daha bir buçuğu görmez. Mavia'ya ne olmuş acaba? Şimdi hani işlem arıyoruz. Evet, ben de şimdi işleme girdim. Doğru. E ama karşımızda bizim şöyle bir manzara varsa da buna da dikkat edelim. Yani bu coin e, şimdi alarm geldi diye, yıldızlı alarm gelmiş, diplere gelmiş, her şey indikatör değil. Biraz da şöyle genişten bakarak dört saatlik grafikte ortada mum yok. E, bir şey olmuş buna. Yani şuraya bakar mısınız? Heikin Ashi de bu arada görebiliriz. E, bu tarz sert çakılmalarda burada da gap boşlukları olur. E, onu normal mumlarda göremiyoruz. Şimdi burada Mavia'ya acaba ne olmuş? Şimdi ilk bakacağımız yer tabii ki Twitter. Şimdi Twitter'a bir baktım, Mavia diye yazdım. E, fakat bir şey göremedim. Yani burada insanlar şimdi arkadaşımızın sorduğu soru bakış açısıyla e, paylaşımlar yapmışlar. İşte ne demiş bir tanesi, işte buradan vurursa şuraya gider. Buradan gelirse dip yaptı. Bak sıfır on beşlere geri zıplar gibi bir hareket yapmış. Yok arkadaşlar, öyle bir hareket bu coin yapmayacak. Şimdi e, az önce sadece alarm gördüm diye ben long işlemine girdim. İşlem de zaten bakın ortada. Belki yüzde yirmi yirmi beşlerde de ben bu işlemi keser çıkarım. Ee, yine azıcık daha şöyle bir bakayım. Bakayım. Yani Mavia'dan işte ne zaman vermiş? Ayın yirmi yedisinde birisi sinyal vermiş. Şimdi sinyalle e, bu iş olmuyor arkadaşlar. Şimdi ayın yirmi yedisinde sen e, kahin misin de e, sıfır kırk dört, ha bakın hemen. Şu an kaç? sıfır otuz sekizlerde. Bu arkadaş ne demiş? kırk birlerden gir, stop loss koy, sıfır otuz altı yetmişlere. Büyük ihtimal patlamıştır. Açıp bakın siz de. Stop patladı büyük ihtimal. Buradan da diyor ki patlamazsa da diyor sıfır yetmiş yediye gidecek. Şimdi böyle bir analiz şekli yok arkadaşlar. Yani şimdi insanlar böyle paylaşıyor. İşte millet de giriyor işleme, sonra stop oluyor ya da sonra dibe düşüyor, dibe düşüyor, dibe düşüyor, ekleme yapıyor, ekleme yapıyor. Yani batarak ilerliyor. Şimdi böyle bir şeyden, e, bu tarz gördüğünüz grafiklerden aman ha uzak durun. Tekrar söylüyorum. Bitcoin'e baktıktan sonra, yani ben tepesi üstü gelen bir günlükte Bitcoin'i görüyorum. Sonrasında dominansına bakıyorum. Dominansı da ne olduğunu size anlattım. Ona tekrar bakın. Buradan anlamaya çalışıyorum. Sonrasında ise artık karşıma çıkacak olan benim Avları bekliyorum. Bakın avlar diyorum size. Hemen gelmiş on iki, on iki sıfır sekizde mavyası. Bak on iki sıfır sekizde. Oo çok güzel. E, iyi de mum yok burada. Demek ki bu çökmüş. Demek ki bu tehlikeli. Bak şimdi. Ee, tehlikeli olduğunu bile bile ben diplerden gördüm. Ha, bak gördünüz mü? Şurada da zaten bir uyumsuzluğu var. E şimdi yıldızlı hammer'ınız gelmiş. Buralara sermaye yönetimiyle birlikte işleme girersiniz. Oo bakın. Şimdi bir saniye hemen şunu bir izleyeyim. Ee, müsaadenizle bayram harçlığı yapacağım şunu. Ee, ben işlemden çıktım. Bu da benim bayram harçlığım olsun. Ee, bu anlattığım konuya da dikkat ederek siz de finansal özgürlüğünüze kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Eğitimlerimize katılmak isterseniz bize Telegram'dan ulaşabilirsiniz.